Seçmekten korkuyor musun? Bir yol var önünde ama hangi yöne gideceksin? Karar vermen gerekiyor ve içini bir huzursuzluk kaplıyor. Kierkegaard buna seçim anksiyetesi der. Çünkü her seçim diğer ihtimallerin ölümü demektir. Birini seçtiğinde diğer tüm yollar kapanır. Evlenmek, evlenmemek, iş değiştirmek, kalmak, taşınmak ya da gitmek. Seçim özgürlük gibi görünür ama aynı zamanda ağır bir sorumluluktur. Çünkü sonuçlarından sen sorumlusun. Kierkegaard şöyle demişti: kaygı özgürlüğün baş dönmesidir. Modern dünya ise seçenekleri çoğaltıyor. Sayısız olasılık, bitmeyen alternatifler. Ama ne kadar çok seçenek olursa karar vermek o kadar zorlaşır. Kaygı büyür, kararsızlık artar. Çünkü her seçmediğin şey bir pişmanlık ihtimali taşır. Kierkegaard soruyor, gerçekten özgür müsün? Yoksa seçeneklerin ağırlığı altında eziliyor musun? Seçmek cesaret ister. Çünkü özgürlük riskle gelir.